Başta
Evet arkadaşlar, geleneksel 5. enkaz izlemesi devam ediyor burada. İzleyicilerimiz var burada. Evet. Nedir düşünceleriniz?
Merhaba. Vallahi düşüncemiz çok güzel, salih bir düşüncemiz var. Biz Orta Asya'dan geldik Türkiye'ye.
Evet.
İzlemeciyiz biz. Ata dededen izleriz.
Enkaz izleme değil mi?
Evet, biz mesela bizim işimiz sabah çıkıyoruz. Enkaz nerede varsa hemen onun başına gideriz, izleriz. Yani mutlu oluyoruz.
Evet.
Enkaz izleyince çok aşırı zevk alıyoruz.
Peki performansını nasıl buldunuz bu kırıcının?
Yapamıyor.
İyi, iyi.
Hayır hayır, yapamıyor.
Yani
Yapamıyor.
<laughs> Bu yapamadı mı?
Yok yok, bak kepçeyi yanlış yere vuruyor.
Kepçeyi yanlış yere vuruyor.
Tabii ben artık bu işin uzmanıyım. Ben de kepçeciden anlarım.
Ben yeni izleyiciyim. Çok fazla bu işlerde uzman değilim ama
Sizi ilk defa gördüm, evet.
Yok, arkadaş bilmiyor.
Beylikdüzü'nden geldim. Bugün bayram olduğu için Beylikdüzü'nden izlemek için geldik.
Arkadaş bilmiyor. Yeni izleyicilerden ama ben anladım.
Ben de öğreneceğim ama.
İlk deneyimleriniz nasıl? Nasıl buldunuz peki bu festivali?
Güzel yani.
Yok, hiç güzel değil ya. Bak su tutan adama baksana.
Tutan adam, evet.
Bak kepçe nereye, o nereye tutuyor. Hiç alakasız. Yani koordinasyon eksikliği var. Bu işler sistematik bir şekilde olmaz. Yani matematiksel bir formülü var bunun. Kepçe gitmeden ona su vurulması lazım. Su yumuşatır, kepçe indirir ama mesela kepçeci Malatya'da, su Erzurum'a gidiyor.
Neyi yumuşatıyor? Pamuk mu?
Yani alakasız bir olay.
Bugün yabancı izleyiciler de var. Şu arkadaşlar yurt dışından gelmiş.
Onlar da yurt dışı izleyicileri.
Evet.
Ama biz yerli, her zaman yerliler daha kuvvetlidir.
Onlar bizi izlerken gördükleri için neyi izliyorlar bunlar diye onlar da geldiler.
Ha, bilmiyorlar tabii şeyi.
Onlar
Yani bunun zevkine tam vakıf olamadılar bunlar.
Vakıf olamamışlar, evet.
Evet.
sokağa çıkma yasaklarında bile izlemeyi biz bir atasporumuzdur.
İhmal etmeyiz.
Atasporumuzdur.
Burada enkazcı arkadaşları yalnız bırakmayalım.
Evet.
Buradan ne söylemek istersiniz enkaz izleyen diğer seyircilerimize?
Ya biz de Türkiye'de mesela gençler, yok yok, gençler bir kere bu işe biraz önem vermesi lazım.
Yıkılsın yani.
Mesela hep orta yaş ve yaşlılar izliyor. Ben
Ha.
Yeni yıkımcılar, yeni enkazcılar yetişsin bu ülkede.
bakıyorum. He. Yani 15 yaşlar, 20 yaşlar gençleri de mesela bilgisayar başında değil de mesela hayır, caddede bir şey mi oldu mesela?
Videolardan izlesinler. Sokağa çıkma yasağı mı var?
Evet.
Videolardan izlesinler. Açsınlar izlesinler.
Videolardan izlesinler. Yaşlılar mesela orada, onları yalnız bırakmasınlar. Bu işi bir kültür olarak bizim ailesel, toplumsal,
Ha.
Atasporumuz.
toplumsal.
Geleneksel.
Evet, evet. Mesela görüyorsunuz çok yani yıkım çok.
Evet arkadaşlar.